Nedim Şener, yirmi altı Eylül iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. FETÖ'cü memurlardan K P S S itirafları bir. Çalıntı soruları abdest aldırarak Kur'an'a el bastırıp şeref üzerine yemin ettirerek verdiler. Sondan başlayalım. FETÖ iltisaklı bir yayın evinin kitapçığında bulunan soruların iki bin yirmi iki yılı kamu personeli seçme sınavında yer almasıyla ilgili soruşturma genişletilerek devam ediyor. Hem Cumhurbaşkanlığı Devlet Denetleme Kurulu hem de Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturmayı hassas biçimde devam ettiriyor. Detaylarını ilerleyen zamanda aktaracağım. Bugünse konumuz iki bin on üç yılı K P S S soruşturması kapsamında yapılan FETÖ operasyonu ve çalıntı sorularla devlet memuru olan FETÖ mensuplarının itirafları olacak. Hatırlayacaksınız, geçen hafta FETÖ'nün sınav usulsüzlüklerine yönelik K O M, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde Ankara Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince gerçekleştirilen operasyonda aralarında aktif dört kamu görevlisi de bulunan on yedi kişi gözaltına alınmıştı. yedi itirafçı, otuzu görevde, yüz elli FETÖ'cü ismi verdi. Gözaltına alınanlardan yedisi etkin pişmanlık hükümlerinden faydalanarak sınav tarihinden bir gün önce bulundukları örgüte ait sınav çalışma evlerinde kendilerine Kur'an-ı Kerim'e el bastırmak suretiyle soruların verildiğini itiraf etti. Operasyonun en önemli özelliği iki bin on üç K P S S'ye yönelik gerçekleştirilen ilk operasyon olması. yedi kişi serbest bırakıldı. yedi kişi hakkında ev hapsi, üç kişi hakkında tutuklama kararı verildi. İtirafçı olanlardan E S, Kamu İhale Kurumu'nda E G, Maliye Vergi Müfettişi, İhraç, M Ç, Vergi Müfettiş Yardımcısı, M G, Polis Memuru, M P, Maliye Muhasebe Yardımcı Elemanı, A Ş, Polis Memuru, İhraç, E M, Maliye Gelir Uzmanı Yardımcısı, T E, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı elemanı. Operasyonlar devam edecek. yedi itirafçı ifadelerinde yüz elli dolayında isim verdi. otuza yakını halen kamuda aktif olarak çalışıyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nda görevli T E isimli kadının ifadesi şunu gösteriyor. FETÖ'cüler sadece soru ve başkalarının geleceğini çalan hırsızlar olmakla kalmayıp, çalıntı soruları önce abdest aldırıp Kur'an'a el bastırdıktan sonra olmayan şerefleri üzerine yemin ettirerek verip, şerefsizliklerine İslam dinini alet ediyorlar. FETÖ'cü vergi müfettişi.
İşte Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı görevlisi T E'nin bu anlamda ibretlik ifadesi. iki bin on üç yılı Temmuz ayında yapılan K P S S sınavından bir gün önce her hafta evimize gelen vergi müfettişi olan kadın şahıs bizi toparladı. Ben E ve N'ye hitaben üzerinizi değişin, bir yere gidiyoruz dedi. Bu kadınla bir ticari taksiye binip yine Cevizlidere mahallesinde bir apartman dairesine gittik. Bu evde iki üç bayan daha vardı. Olmayan şerefleri üzerine yemin. Ne olduğunu anlamaya çalışırken eve daha önceden tanımadığım ve görmediğim, görsem şu anda tanıyamayacağım başı kapalı ve pardösülü bir kadın şahıs geldi. Bizi evdeki diğer tanımadığım bayan şahıslarla odaya topladı. Hepiniz önce bir abdest alın dedi. Biz de denileni yaptık. Elindeki Kur'an-ı Kerim kitabını göstererek ve notta bugün burada olanları, yaşananları hiç kimseye söylemeyeceğime, namusum, şerefim, haysiyetim üzerine yemin ederim. Yazısını okuyup yemin etmemizi istediler. Kağıtta yazılı olan metni okuyup kitaba el basmak için başka bir odaya bizi tek tek çağırdılar. Ben de odaya tek gittim. Odada vergi müfettişi kadınla kapalı olan kadın vardı. Kağıttaki notu okuyup yemin ederek elimi de kitaba bastım ve bana bu şekilde yemin ettirdiler. Verilen sorular birebir aynıydı. Yemin faslı bitince hepimizi salona alıp fotokopiyle çoğaltılmış Türkçe ve matematik dersleriyle ilgili yaklaşık on beş tane soru ve cevabı yazılı olan A dört kağıdı verdiler. Kapalı olan kadın, size verdiğim kağıtta yazılı olan bu sorulara bakıverin dedi. Türkçe ve matematik üzerine sorular ve altında cevapların yazılı olduğunu gördüm. Türkçe soruları uzun paragraf içeren tipte sorulardı. Ama benim Türkçe ve matematik bilgim ve hafızam iyi derecede olduğu için ben bu soruları çalışmış olduğumdan bana kolay geldi. Zaten uzun paragraflar olduğu için aklımda kalmadı. Bir yarım saat kadar sonra verdiği soruları içeren kağıtları bizden topladı. K P S S sınavına Ankara ilinde girdim. Sınavda sorulan sorulara baktığımda az evvel yukarıda bize verildiğini söylediğim on beş civarındaki Türkçe ve matematik sorularının sınavda sorulan sorular içerisinden birebir aynısı olduğunu gördüm. FETÖ unutanlara kendini hatırlattı. Bu ifadelerden sadece bir tanesi. Diğerlerini gelecek yazımda paylaşacağım. Çünkü FETÖ'nün soru çalarak yüz binlerce insanın hayatını kararttığını birileri unuttu.
Ama FETÖ, iptal edilen iki bin yirmi iki K P S S sınavındaki yolsuzlukla kendini hatırlattı. Sadece devletin ilgili kurumlarının değil, tüm toplumun FETÖ'nün kumpas kuran, soru çalan, cinayet işleyen, yalan söyleyen, iftira atan, ihanet eden, darbeye kalkışan bir örgüt olduğunu unutmaması gerekiyor. Hep söylüyorum, eğer unutursanız asıl o zaman acınacak hale gelirsiniz.